Vay be Malişka, çok güzel görünüyorsun. Ama şu iz... Önemli değil. Bu iz de iyi oldu. Rishi için gerekirse çok daha fazlasına katlanabilirim. Evet. Ben yaralanmış olabilirim ama eminim.
Lakshmi şu son 2 gündür çok üzüldü. Bir şey söylemiyor ama çok stresli olduğunu farkındayım. Önce Ayuş'un sorunu, sonra Malişka'nın kaçırılması ve hepsinden kötüsü Malişka'nın kaçırılmasından onun sorumlu tutulması. O bunların hiçbirini hak etmedi. Biliyorum çok stresli. Suçsuz olduğunu kanıtlamak için çok uğraştı.
Ve eminim. Rishi benim için çok üzülüyordur. Benim üzüntümü paylaşıyordur. Ve yavaş yavaş bu his giderek daha da derinleşecek.
Hayır. Bugün bir yere gitmeyeceğim. Bugün bütün günü Lakshmi ile geçireceğim. Suçsuzluğu kanıtlanana kadar onun yanından ayrılmayacağım ben.
Ve sonra Rishi bana geri dönecek. Sonra da bir daha hiç ayrılmayacağız. Onu arayacağım.
Evet Malişka.
Merhaba Rishi, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Neden? Bir şey mi var?
Hayır, öylesine soruyorum. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey Malişka, ben oturuyorum.
Harika. Bak ne diyeceğim. Hadi birlikte dolaşalım. Yani birlikte dışarı çıkmayalı çok uzun zaman oldu. Hadi eskisi gibi dışarı çıkalım lütfen. Kendimi daha iyi hissedeceğim. Çünkü gerçekten çok stresliyim. Kaçırıldıktan sonra kendimi sanki bir kafesin içindeymiş gibi hissediyorum. Eve geri döndüm ama kendi evimde kendimi esir gibi hissediyorum. O kadar kötü şeyler yaşadım ki daha iyi hissetmek istiyorum. O yüzden dışarı çıkalım mı Rishi?
Malişka, bu iyi bir fikir değil. Bence evde kalıp biraz dinlensen. Dışarı çıkmamalısın. Lütfen evde dinlen. Bu senin için daha iyi olacak.
Ama senin yanında da dinlenebilirim Rishi. Yani senin yanında zihnimi daha huzurlu hissediyorum. Daha güvende oluyorum. Sen yanımda olunca çok mutluyum. Hatta benim biraz zihnimi dağıtmaya ihtiyacım var. O yüzden lütfen gidelim. Lütfen benim için. Ve ben hazırlandım bile. Bak ne diyeceğim. Size geleyim, ondan sonra birlikte çıkalım. Ne dersin?
Malişka, Malişka bir saniye.
Ha Rishi, lütfen. Lütfen bana hayır deme. Lütfen benimle gel. Hem biliyorsun sen de karakoldaydın. Senin için annemi bile karşıma aldım ben. Hatta o hala beni kaçıran kişinin Lakshmi olduğunu düşünüyor. Ama dinle. Benim umurumda bile değil. Ne Lakshmi ne de... Aslında hiçbiri önemli değil. Ne annem ne de Lakshmi, hiçbiri. Benim için sadece sen önemlisin. Sen ve senin duyguların. Benim için önemli olan tek şey bu. O yüzden lütfen gidelim. Senin yanında kendimi daha iyi hissedeceğim lütfen.
Tamam peki Malişka, bana biraz zaman ver. Bazı işlerim var. Sonra seni arabayla alacağım, tamam mı?
Tamam, mükemmel. Tamam, seni bekliyorum. Çabuk ol.
Ah, tamam.
Peki.
Anne?
Rishi ne dedi?
Rishi'yle dışarı çıkıyoruz. Çok mutluyum.
Malişka Rishi için canını vermeye hazır ve Rishi onu görmezden geliyor. Onu umursamıyor.
Hanımefendi. Demek terastaydın. Evde seni aramadığım yer kalmadı ama bulamadım. Burada ne yapıyorsun?
Kıyafetler... Bugün hava çok rüzgarlı, o yüzden kıyafetleri aşağı götüreceğim.
Neden sen yapıyorsun peki? Söyle, hizmetçilerden biri yapsın.
Herkes bir işle meşguldür işi. O yüzden kendim yapayım diye düşündüm. Hem fazla sürmez.
Vay canına, biliyor musun? Sen çok farklısın.
Beni övüyor musun yoksa yeriyor musun?
Tabii ki. Seni yeriyorum. Senin neyini öveyim? Ha?
Tamam, beni neden arıyordun? Bir şey mi istedin?
Ben... Evet. Aslında sana önemli bir şey vermem gerekiyor.
Ne?
Um,
Demek sen böyle şeyleri biliyorsun.
Şimdiye kadar bir sürü kişiye koca koca buketler verdim. Bu nedir ki?
Peki ya bu?
Bu ilk sefer. Daha önce kimseye çiçek vermedim.
Yar banavanga मैं, अखियां मिलावांगा मैं, यार बनावांगा मैं, तेरे लिए गीत गावांगा मैं, दिल दा हाल सुनावांगा।
Hey, sana çiçek veriyorum. Neden bana arkanı dönüyorsun? Çiçeği istemiyor musun?
Benim şapşal kocam. Bir de aklımı okuduğunu söylüyorsun. Ama anlaman gereken şeyi anlamıyorsun.
Yani?
Yani çiçeği benim saçıma koymanı istiyorum Rishi.
हो क्यों करदा है दिल में बसेरा, की लगदा तू अणिए मेरा। क्यों करदा है दिल में बसेरा, की लगदा तू अणिए मेरा।
मान जा दिल दी गल, ठहर जा एक पल, ले जा चंद सुनी रातें सुबह, इनको मैं साथ लेके जावांगा। मैं तैनू जिथे पावांगा मैं उत्थे बस जावांगा, मैं तैनू जिथे पावांगा मैं उत्थे बस जावांगा, मैं दिल दा हाल सुनावांगा।
Neredesin Rishi? Ne kadardır seni bekliyorum. Bir saniye. Yoksa Lakshmi mi seni engelledi? Hayır. Bu mümkün değil. Benim Rishi'm beni görmeye gelecek. Bana söz verdi. Hadi çabuk gel Rishi.
Ne yapıyorsun Rishi?
Sana yardım ediyorum. Hem sadece ben değil, bu dünyadaki her erkek karısına yardım etmeli. Sevgiyi artırır.
हो तैनू क्यों ये समझ
Evet, bu doğru. Güveni artırır, anlayışı da artırır.
दिल दा है महंगा सौदा, तैनू क्यों ये समझ न आउंदा। ये दिल दा है महंगा सौदा।
लेके जा मेरी जान, मैं करूंगा भी क्या, दिल दा सौदा इन्ना सस्ता दस और केड़ी हट विच पावांगा। मैं मोल ना घटावांगा, मैं तोल ना करावांगा, मैं सौदा लेके जावांगा, मैं जग नू बतावांगा, मैं तैनू घर अपना बनावांगा, मैं तेरे नाल इश्क पढ़ांगा, अखियां मिलावांगा, अखियां मिलावांगा, अखियां मिलावांगा, अखियां मिलावांगा।
Rishi? Rishi?
Geç.
Ciddi mi?
Anlamadım.
Yolunda duruyordum, beni kaldırdın ve kenara koydun.
Ne olmuş?
Bakıyorum da son zamanlarda beni kaldırıp taşımak için hep bir bahane arıyorsun.
Seni taşımak için bahaneye ihtiyacım yok benim. Ben senin kocanım. Seni istediğim yere götürürüm. Bir itirazın mı var?
Neye, bahanelerine mi?
Sana yaklaşmama. Ne?
Hiç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.